Motosikletin için sen de bunlardan birini kullanıyor musun? Selamlar Hobi Kafası kanalı dostları, hepiniz hoş geldiniz. Motosikletimizin bakımı ve temizliği için bazı ürünler kullanıyorum. Hangi ürünleri kullandığımı hızlıca geçeceğim. Detaylı video için uzun videoyu bekleyin. Sevgili dostlar, bu bir multi sprey dediğimiz aslında bir WD-40'ın yan sanayisi. Ama bu da güzel. Kasklar için iki tane sprey kullanıyorum. Bir tanesi içinin antibakteriyel temizlemesi için, içindeki süngerleri, petleri temizlemek için. Bir tanesi de kaskın dışını temizlemek için M1 ve M2 olarak satılıyor. Burada da motosikletimizin zinciri için gerekli olan spreyler var. Bir tanesi temizlemek için, bir tanesi de yağlamak için. Ben bunu kullanıyorum. 800 kilometrede bir demiş. Güzel, beyaz bir yapısı var. Bu temizlik için de herhangi bir tanesi olur ama benim kullandığım C1 modeli Motul'ün. Jantlar için şöyle bir temizleyici kullanıyorum. E3. Motosikletimizin mat kısımları için kullandığım sprey ise E11. Bunu da motosikletimin neresinde kullandığını uzun videoda açıklayacağım. Biliyorsanız yorumlara yazın sevgili dostlar.